Hadi gelin birlikte bugün damla çikolatalı kurabiye yapalım. Amansız bir maceradan sonra bu <laughs> bir kap. Ellerimi yıkadım mı diye sormaya yıkamadım. Öncelikle bir paket margarin ya da tereyağımızı. Önce margarin koyacağız, sonra bir bardak, bir su bardağı. Unuttum, bakalım. Tarifi unutmam normal değil mi? <laughs> Ben çok unutkan bir insanım. Şimdi bir su bardağı pudra şekerimizi dökeceğiz bir su bardağına. Hemen gel. Hayır, bugün zaten sakarlık günü. Ben nereden buldum bu işi gene ya? Öf. Boşalttım. Bir su bardağı yazıyordu değil mi? Ben yanlış okumadım. Bir su bardağı pudra şekeri. Boşalttım. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi yoğuracağız değil mi? Ellerimizi yıkayayım. Devam ediyoruz. Yoğuruyoruz. Heh, oldu.
Heh, oldu.
Tekınca tekrar çırpacakmışız. Heh, açmıştık paketimizi zaten. Dökelim. Güzel açmayı becerememişim ki. Su bardağı. İki buçuk. Ay yüzümde. Ya nasıl aldım? <laughs> Ay çok en sevdiğim şey oldu. Bakın çok halledeceğiz. Her şey hallolur. Bardağımız. Un, pamuk, <laughs> pudra şekeri, pamuk. Çok güzel oldu. Bayıldım. Ben bunu gene beceremeyeceğim galiba ama. Şimdi bunları böyle top top yapacağız. Yapalım. Evet, şimdi buradaki bu hamurumuzu top top alıyoruz ama bu çok küçük değil mi? Evet. Piş kabarıyor muydu bu? Pişiyor muydu diyecektim az kalsın. Biraz gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Hemen bunları böyle dizelim. Hızlı yapmam lazım. Hızlıca bitirelim hemen. Annem her zaman der ki çok fazla ileri itme çocuğum. Çocuğum. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.